Bir moda programıyla tanınan Nihal Candan geçen sene kara para aklama suçlamasıyla cezaevine girmişti. Hapisteyken sağlık sorunları baş gösterince anoreksiya nervoza tanısı kondu ve tahliye edildi. Hastanede tedavisi sürerken 23 kiloya kadar düştü. 30 yaşında hayatını kaybetti. Ölümünün ardından eski eşi, kardeşi vesaire birçok spekülasyon konuşulmaya başlandı. Ama biz hastalığını konuşacağız. Anoreksiya nervoza. Nedir bu hastalık? Yeme bozukluğu diye biliniyor ancak aslında psikolojik bir problem. Çağın hastalığı olarak adlandırılan yeme bozukluğu güzellik arzusuyla başlasa da temelinde kişinin iç dünyasında yaşadığı problemlerin dışa vurumu ve kişinin hayata karşı geliştirdiği çaresiz bir savunma sisteminden ibaret. Uzmanlar yaşanan travmalar, ailevi problemler, bastırılmış duygular gibi psikolojik birçok sorunun bu şekilde dışa vurabildiğini söylüyor. Yani aslında sadece bedensel değil, ruhsal bir çöküşten de bahsediyoruz. Bozulmuş beden algısıyla aynaya ne zaman baksa kendini kilolu ve çirkin görmekle başlayan süreç önü alınmazsa bedenin yok olmasına kadar gidebiliyor. Birçok konuda güçsüz ve çaresiz hissedilen evrede kilo vererek başarılı olma hissiyatı doğabiliyor. Kilolu hissedip arzulanan güzelliğe ulaşmak için de kontrolsüzce yemekten uzaklaşmakla başlayan süreç Nihal Candan'ın başına geldiği gibi ölümle sonuçlanabiliyor. Anoreksiya daha çok genç kızlarda görülse de orta yaşlı insanlara ve erkeklere hiç uğramıyor değil. Nihal Candan'ın ölümünün ardından birçok ünlü isim de geçmişte bu rahatsızlığı yaşadıklarını dile getirdi. İrem Derici, Derya Uluğ, Mehmet Çevik gibi sanatçılar da benzer rahatsızlığı atlatanlardan bazıları. Basit bir rahatsızlık değil, ciddiye almak lazım. Yeme bozukluğu ve fazla kilo kaybı yaşarsanız mutlaka bir doktora görünün.